Her gün yürüyüş yapıyorum ama hala kilo veremiyorum. Peki, yürüyüş gerçekten zayıflatır mı? Yoksa sadece zaman mı kaybediyoruz? Bu videomuzda bu soruya bilimsel verilerle ve gerçek yaşam örnekleriyle yanıt arayacağız. Yürüyüş sadece bir egzersiz değil. Doğru yapıldığında güçlü bir yağ yakma aracıdır. Konuya geçmeden önce sağlık, psikoloji ve yaşamla ilgili içerikler için kanalımıza abone olun, yeni videoları kaçırmamak için bildirimleri açmayı unutmayın. Yürüyüşün vücuda sağladığı faydalar. Yürüyüş sadece bir egzersiz değil, vücudumuzun sağlığını destekleyen güçlü bir araçtır. Eklemleri zorlamaz, kalp sağlığını güçlendirir ve zihinsel sağlığı iyileştirir. Ama asıl soru şu: yürüyüş gerçekten yağ yakmaya yardımcı olur mu? Yürüyüş ile neler başarabileceğimize bakalım. Yürüyüşle ne kadar kalori yakılır? Bir saatlik tempolu yürüyüşte yaklaşık 250-350 kalori yakabilirsiniz. Ama bu tek başına yeterli mi? Bir dilim pizza 300 kaloriye denk gelir. Yani sadece yürüyüş yapmak ve buna güvenmek, istediğiniz kiloyu kaybetmek için yeterli olmayabilir. Fakat doğru plan ve düzenle yürüyüş, etkili bir kilo kaybı aracı olabilir. Yürüyüşü doğru yapmak için ipuçları. Yürüyüşle zayıflamak için doğru teknik ve süre çok önemlidir. Tempolu yürüyüş, ortalama 5-6 km saat hızında olmalı. Hedefiniz, haftada en az 5 gün, 45 dakika süreyle yürümek. Böylece vücut yağ yakımını 30 dakikadan sonra başlatır. Eğer hedefiniz zayıflamaksa, bu basit ama etkili yöntemi mutlaka deneyin. Yürüyüşle kilo kaybını destekleyen alışkanlıklar. Yürüyüş tek başına sihirli bir çözüm değildir. Yanında şu alışkanlıkları da geliştirmeniz gerekir. Dengeli ve sağlıklı beslenme, bol su içmek, düzenli uyku, stresle başa çıkma. Bu alışkanlıklar yürüyüşün etkisini artırır ve kilo verme sürecinizi hızlandırır. Yürüyüşün bilimsel gerçekleri. Harvard Üniversitesi'ne göre düzenli yürüyüş, iç organ yağlarını azaltmada oldukça etkilidir. Ayrıca Mayo Clinic, haftada 150 dakikalık orta şiddetli yürüyüşün kilo kontrolü sağlamak için yeterli olduğunu belirtiyor. Ve en güzel yanı, yürüyüş, eklemlere en az zarar veren egzersizlerden biridir. Bu nedenle sakatlanma riski düşüktür. Yürüyüşle kilo vermek için haftalık plan. Yürüyüşü hayatınıza entegre etmek için basit bir haftalık plan hazırladık. Pazartesi, 30 dakika hafif tempo. Salı, 45 dakika tempolu yürüyüş. Çarşamba, dinlenme. Perşembe, 60 dakika yürüyüş, merdiven çıkma. Cuma, 30 dakika yürüyüş, esneme. Hafta sonu, doğa yürüyüşü veya arkadaşla yürüyüş. Bu planla yürüyüşü düzenli hale getirebilir ve zayıflama yolculuğunuza başlayabilirsiniz. Sonuç olarak, evet, yürüyüş gerçekten zayıflatır. Ancak sadece yürüyüş yapmak yetmez. Nasıl yürüdüğünüz, ne kadar süre yürüdüğünüz ve sağlıklı alışkanlıklarınız bu sürecin anahtarlarıdır. Yürüyüşün etkisini arttırmak için bu unsurları birleştirmeniz şart. Şimdi soralım, sizce yürüyüş mü daha etkili yoksa spor salonu mu? Yorumlarda bizimle paylaşın ve bu tür videoların devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın.